Merhaba Boğa Burçları, Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa Burcu kahve falı ve tarot çekeceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> biraz astroloji de bahsetmek istiyorum. Bu yıl gezegensel durumlarınız profesyonel yaşamınızı desteklemeye devam edecek. Bu durum içinde yaşamınızda sizin de beklemediğiniz bir büyümeye doğru gideceksiniz. Büyüyeceksiniz ve kariyerinizde çok başarılı olacaksınız. İşlerinizi halletmenin yeni ve yaratıcı yollarını bulacaksınız. Ve bu sizin için işleri daha iyi hale getirecek. Bu yıl genel olarak performansınızın da artacağı için çok mutlu bir ruh hali içinde olacaksınız. Sadece Ocak ayında Mars'ın sizin burcunuzda olması ve Uranüs gezegeniyle kavuşması bazı durumları biraz yavaşlatabilir boğa burçları. Sanki birileri size engelliyor gibi hissedebilirsiniz. Bununla birlikte motive olacağınız bazı günler de olacaktır. Ancak dönem ilerledikçe kariyerinizin büyümesi ve genişlemesi oldukça hızlı olacaktır. Bazı konularda kendinizi daha güvende ve hevesli hissedeceksiniz. Yıl ilerledikçe paranızı artırmak ve yeniden kazanmak için iyi fırsatlar elde ediyorsunuz boğa burçları. Bakalım boğa burçlarını kahve falında ne bekliyor arkadaşlar? Şöyle fincanımı bir gösteriyorum size. <clears throat> Arkadaşlar hafifliyorsunuz Aralık ayında. Üzerinizdeki tüm sıkıntılarınızı atmışsınız. Bir hafifleme, yenileme dönemine gelmişsiniz artık. Boğa burçları iş hayatınızda bir değişiklik istiyorsunuz artık. Hani sıkılmışsınız, bir projeyi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar iş hayatınızda bir değişiklik istiyorsunuz boğa burçları. Hani sıkılmışsınız artık bu durumdan. Kariyerinizde bir farklılık istiyorsunuz. Bir projelerinizi yenilemek istiyorsunuz. Bu eğitim hayatında da olabilir. Ek bir ne bileyim yabancı dil konusunda bir destek alabilirsiniz. Sıkılmışsınız çünkü hani normal standartlarda giden hayatınızdan yenilikler gözüküyor yani. <clears throat> 4 vakte kadar gerçekleşiyor bu istekleriniz arkadaşlar. Hani 4 hafta olabilir, 4 ay olabilir, 4 gün olabilir. Yani 4 vakte kadar gerçekleşiyor. Bir kalp çıkmış arkadaşlar. Bakın burada. Gösteremiyorum.
Şöyle, şurada. Çok temiz çıkmış. Fakat bu sizden yaşça çok büyük birisine benziyor. <clears throat> Kendinizden yaşça büyük birisiyle birlikte olabilirsiniz Aralık ayında. Eskiden hani normal karşılamıyor musunuz böyle fikirleri ama şu sıralarda kendinizden küçük veya büyük birisiyle birlikte olabilirsiniz boğa burçları. Etrafınızdaki insanları düşünüyorsunuz bu konuda, bu ilişki konusunda. Fakat artık bırakıyorsunuz bu düşünmeyi. Hani kafanızdan silinip atıyor o düşünceler. Kendi hayatınıza göre yaşamaya başlıyorsunuz. Hani atıyorsunuz o fikirleri üstünüzden, ne olursa olsun diyorsunuz yani. <clears throat> Artık böyle mantığınızın çalıştığı bir hayata geçiş yapıyorsunuz. Boğa burçları. Çok mantıklı bir şekilde ilerliyorsunuz. Hani duygularınızı düşünmüyorsunuz. Boğa burçları, hani iş hayatınızda sizin işinizle ilgili, yaptığınız şeylerle ilgili sizi sınıyorlar resmen. Böyle sen bunu iyi yapamıyorsun falan diyorlar. Gel birlikte bu işe koşalım diyorlar. Fakat bir işi, bu istediğiniz işi başkasıyla yapmak yerine kendiniz büyütseniz daha iyi olacak arkadaşlar. Diğer insan sizi çekemediği için böyle şeyler söylüyor karşınızdaki. Boğa burçları, burada U ve Y harfi görüyorum şurada. Çok bariz şekilde belli zaten. Görüyor musunuz bilmiyorum da şurada, şu kısımda. Siz isminin içinde Y ve U harfi olan bir kişiden yardım alıyorsunuz. Bu iki kişi de olabilir. Ya da bir yerden yüklü miktarda bir para geliyor ya da gelmekte de olabilir. Fakat bu artık yorulmuş mu diyeyim? Bu gelen para sizden, bu gelen para kesilecek arkadaşlar. Böyle yük tamamen üstüne binmiş o paranın geldiği yerdeki kişinin üstüne. Artık kesilecek canlarım bu size gelen para yardımı. <clears throat> Sevgili boğa burçları, burada bir kişi çıkmış. Saçlarını böyle arkadan toplayan bir bey, saçları uzun bir bey. Yanında da bir kız var. Kıza böyle çiçek uzatıyor. İyi şeyler düşünüyorlar aslında, bir evlilik gibi. Yanında da çünkü yüzük çıkmış. Sanki çocuk böyle eliyle bir şey saklıyor gibi, böyle evlenme teklif edecek gibi gözüküyor. Fakat oğlanın arkasında da kısa boylu uzun saçlı bir kız resmen oğlanın ayaklarından tutup kendine çekiyor. Yani aranıza bir kız girmeye çalışıyor desem yeridir. Ya da hani bir büyük de olabilir ama aynı oğlanın bir eski kız arkadaşı ya da ne bileyim aranızı girmeye çalışan birisi gibi gözüküyor. Boğa burçları, dikkat edin derim. Bu kız yüzünden sizin aranızda bir şeyler olacak boğa burçları. Resmen kalbinizdeki sevgi öfkeye dönüşecek desem yeridir. Arkadaşlar burada da kocaman bir balina gibi böyle kuyruğunu hani denizde böyle kuyruğunu savurur ya, öyle bir balık gördüm. Büyük balina gibi duruyor. Böyle kısmeti böyle taşmış resmen, ağzından atıyor gibi kısmetini. Bayağı yüklü yüklü kısmetler gelecek size. Bu kısmetlerin gelmesinde yanında kocaman bir E harfi çıkmış burada. Şöyle. O kişi sağlıyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi isminin içinde E harfi olan birinin sayesinde büyük büyük kısmetler alıyorsunuz. Bu arada üstünüzde çok nazar var. Çok konuşuluyorsunuz şu sıralarda sizin arkanızdan. Özellikle de isminin içinde C harfi olan böyle fesat birisi var arkadaşlar. Böyle C, C, C diye çıkmış yani. Çok güzel yollarınızı görüyorum burada böyle. O yollara giderseniz arkadaşlar zaten iki yol da aynı yere bağlı. Kocaman bir at çıkmış yolun dibinde. Büyük büyük kısmetleriniz olacak, muradınıza ereceksiniz. Evet canlarım, fincanım bu kadar. Şimdi tabağıma geçiyorum. Bakalım tabağımızda sizi neler bekliyormuş. Dileğinizi tutun. Evrene güzel enerjiler yollayın. Bakalım.
Şöyle gösteriyorum. Boğa burcu çok şanslı olacak Aralık ayında. Dilekleri çok güzel oluyor. Arkadaşlar bakın burada da bir C harfi çıktı. Şöyle gösteriyorum. Sevgili boğa burçları, önünüzde iki tane hedef var. Birisi basit, birisi birine göre daha zor gözüküyor burada. Bu hedefin eğer basit olanından başlarsanız diğerini de çok kolay şekilde hani kazanıyorsunuz, çok kolay şekilde elde ediyorsunuz. Yani böyle kısmetiniz resmen üst üste binmiş. Fakat basit olanından başlamanız lazım. Yani zorlukları aşmadan hani böyle kolay kolay nasıl diyeyim? Hani istediğiniz bir şeyi böyle yavaş yavaş elde etmeye çalışın. Acele işe şeytan karışır arkadaşlar. Yavaş yap, yavaş yavaş yapın. Evet. Arkadaşlar küçük bir kalabalık görüyorum burada. Bu küçük kalabalıkta bir yüzük çıkmış. Fakat bu yüzüğün takılması için böyle bir engel var. O engeli aşmak gerekiyor önce. O engeli aştıktan sonra da o yüzükler takılıyor böyle. Henüz yapılmamış ama böyle o engel gitse o yüzükler takılacak gibi gözüküyor. Bir maddi sıkıntı gibi. Bu sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar çevrenizden böyle hafif böyle uzun boylu, hafif göbekli bir bey çıkmış. Böyle arkasında bir tane kadın mı diyeyim? Nasıl? Böyle ya da erkek de olabilir. Çok garip birisi çıkmış. Böyle o insanın kafasını karıştırıyor da karıştırıyor. Resmen hani kalbini ele geçirmiş. O insanın size söylemek istediği ya da davranmak istediği şekilden çok farklı şeyler yaptırtıyor. Böyle resmen o arayı karıştırmış karıştırmış sizi mahvetmiş. Resmen sol kolu gibi duruyor o beyin. Böyle bir sürü yılan, çevrenizde çok düşmanınız var boğa burçları, bir sürü yılan çıkmış.
Uzakta olup da görüşemeyen çiftler varsa aranızda yakın zaman içerisinde bir araya geliyorlar boğa burçları. Çok çabalıyorlar. Çabalarının sonunda da bir araya gelebilecekler. Çünkü burada iki tane çift görüyorum. Resmen böyle hani bir köprüden böyle biri bu ucuna biri bu ucunda da ulaşmaya çalışıyorlar gibi birbirine. Ailelerin de tanışmasını istiyorsunuz galiba boğa burçları. Arkadaşlar burada da kocaman bir fil görüyorum. Bakın çok belli. Burada parmağımın ucunda gözüküyordur belki. Bu böyle hanenize çok bolluk bereket girecek arkadaşlar. Şansınız sonunda gülecek. İstediğiniz şeyler olacak. Hani fil çok güzeldir, bolluk berekettir, kısmettir. Sonunda şans sizin yüzünüze gülecek demektir boğa burçları. Çok güzel çıkmış, bir de çok belirgin ve tertemiz çıkmış. Eğer iş bulamıyorsanız yakın zaman içinde iş bulacaksınız. Çok güzel, hanenizde bolluk bereket olacak. Boğa burçları burada da çok belli bir topuklu ayakkabı çıkmış. Böyle bakın şurada kocaman duruyor. Şu sıralar fevri kararlar vermeyin. Çok pişman olursunuz. Aşk hayatınızda çok hassas bir döneme giriyorsunuz. Şu sıralar çok alıngan mısınız zaten? Fevri kararlar almayın bakın bu dönemde. Hani acele etmeyin bir şey konusunda, bazı şeyler konusunda kararlar verirken özverili ve anlayışlı olmak sizin için en iyisi olacak bu dönemde. Yani bu sizin için bir uyarı gibi desem yeridir yani arkadaşlar. Boğa burçları fincanınız tabağınızda da burada bir ayrıntı görüyorum. Birisi böyle size çok tutkulu bir şekilde bağlı. Fakat aşk hayatınızda alıngan bir sürece girmişsiniz gireceksiniz demiştim size. Fevri kararlar vermeyin demiştim. Hani yanlış hareketlerde bulunmayın demiştim. Bu sizin için doğru bir kişi olmayabilir. Çünkü sizi fiziksel olarak çekiyor arkadaşlar. Hani fiziksel olarak bir tutku diyebilirim bu yani.
O yüzden fevri kararlar vermeyin boğa burçları. Evet boğa burçları, bugünlük bu kadar. Falcı Bacı kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.